Aynı benim kızımın gibisin.
Ha ben.
İşte Serap'a.
Peki sen beni beğendin Ali.
Beğendim beğendim.
Bana da bakıp ağlasınlar mı?
Ağlasınlar.
E sana bakıp sen çirkinliğinden ağlayacaklar, benim neyime? Güzelliğime mi bakıp ağlasın?
Sen benim için ağlıyorsun, onlar da senin için ağlasınlar.
<laughs> Kemal Sunal gibi kız. Vallahi bizi kazıkladılar.
Vallahi kazıkladılar, yanlış yapmışlar.
Ha, ama yerini söyleme, adını verme. Reklam olur.
Terbiyesiz onlar. İşte aslında onların reklamını yapmak lazım.
Yapmam. Bu da arkada onlar hala savunmaya geçmiş.
He.
Hala savunmaya vuruyor. Söyleme bir şey.
Serap öyledir Serap.
Serap diyor ki onda Alman gururu var.
Evet, Serap yok, tenezzül etmez yani öyle 1 lira 2 lira.
He. Hele bana bak. Gidelim mi sana maça?
Maç bitti ki.
Ha, bitti mi?
Bitti bitti.
Biz de satranç oynardık.
Bu beni karıya da dövdürecek.